Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Kıymetli dostlar, evet şu an itibariyle Eminönü Yeni Cami. Evet, Eminönü Yeni Cami'nin yanı başındayız. Evet, şu an ikindi namazını eda ettik. Rabbim kabul etsin. Evet, Eminönü civarında insanlar akın akın bu bölgeden geçiyorlar. Tabii ki hem Ramazan ayının e, değerli dostlar e, arefeleri, yani Ramazan ayına girmeden önceki son hafta. E, bununla beraber e, Türkiye'nin her yerinden gelen insanlar burada namazını kılıyor, ziyaretlerini yapıyorlar. Bizler de e, bu bölgeden şöyle bu nabzı tutmaya çalışıyoruz. Evet, ben buradan e, inşallah Ramazan-ı Şerifimizin hayırlara şimdiden vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Üç aylarınız e, mübarek olsun. Rabbim bu aylara, bugünlere tekrar kavuştursun inşallah. Allah'a emanet olun. Evet, Eminönü'nden, Yeni Cami'den selam ve dualarımızla.